Beynimiz bazı şeyleri neden unutur? Beynimizdeki unutma süreci karmaşık bir yapıya sahiptir. Birçok faktör unutma sürecini etkiler. Öncelikle beyin bilgileri tutmak için sinir hücreleri arasında bağlantılar oluşturur. Ancak bazen bu bağlantılar zayıflayabilir veya kopabilir. Unutmanın bir sebebi de bu bağlantıların güçsüzleşmesidir. Ayrıca beyin bilgileri hatırlama sırasında önceliklendirme yapar. Önemsiz veya tekrarlanmayan bilgiler zamanla unutulabilir. Bunun yanı sıra stres, yetersiz uyku, sağlık sorunları veya yaşlanma gibi faktörler de unutmayı etkileyebilir. Beyin aynı zamanda yeni bilgilere odaklanırken eski bilgileri geri planda tutabilir. Böylece yeni bilgilerle mevcut bilgiler arasında bir rekabet oluşabilir. Unutmayı önlemenin bazı yolları ise tekrarlama, özetleme, ilişkilendirme gibi yöntemler kullanmaktır. Bilgilerin tekrar edilmesi, beyindeki bağlantıların güçlenmesine yardımcı olabilir. Özetleme ve ilişkilendirme ise bilgilerin daha anlamlı hale gelmesini sağlar ve uzun vadeli hatırlama sürecini güçlendirebilir. Videoyu bitirmeden önce son bir şey söyleyeceğim. Çok yavaş gelişiyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atar mısınız? Yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.